Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arel'le kendi yaptığımız bir sunucuyu tanıtacağım. Arkadaşlar bu sunucu mükemmel. Ee, abonelerim, dostlarım, lütfen eğer e, bir nokta on dokuz nokta biri oynuyorsanız bu sunucuya gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, sunucuya katılmak isterseniz de Nonolive'da Arel'in e, hesabını e, tıklayıp oradan takip edip bazı her sunucuya girdiğimizde yayın açıyoruz. Oradan da gelebilirsiniz bu sunucuya. E, sunucu mükemmel.
Bu arada
Heh.
sen önce söyle sonra ben söyleyeyim.
Sunucuda hack hiçbir şekilde yasak. Her şekilde yasak. Hack yapanları e, kickliyoruz arkadaşlar. Lütfen e, hack yapmadan normal bir böyle e, normal yaşantı gibi, gibi söyleyeyim ben size. Öyle bir sunucu yapmak istiyoruz. Birkaç kişi geldi. Hiç, hiçbirinde hack görmedik. İnşallah diğerlerinde de hack, görm hack görmeyiz. Siz de hack eğer gelirseniz hack yapmayın arkadaşlar lütfen. Çünkü bir kere e, sunucu açmıştık, hacklendi ve buna çok üzülmüştük. Çünkü üç saatlik dört saatlik emeklerimiz vardı. Hepsi boşa gitti. Evet Arel, söyleyebilirsin.
Kankacığım öncelikle şunu diyecektim. Birincisi olarak e, benim normal hesabım bu arada Arel Yakar. Direkt zaten benim YouTube kanalıma bakarsanız aynısını yazın. Kopyala yapıştır yapın yetiyor. E, ikinci olarak Çağatay'ın dediği gibi sunucuda hile kullanmayın. Hani aklımda şöyle bir plan var. Bakın bu da biraz spoiler gibi olacak. Eğer hile kullananınız varsa da benim bir tane çöp sunucum var. Onu Tuğbe Tuğçe gibi kullanmanız için vereceğim. İstediğinizi yapın. İsterseniz onun içinden geçip çökertin. Ama şu sunucuya hiçbir şey yapmayın. Tamam bak sözüm söz yapacağım ama o, öyle bir sunucuyu vereceğim size ama lütfen böyle bir sunucuyu lütfen bozmayın. Hani kullandığınız hileler bile ne kadar hafif olursa olsun kabul etmiyoruz. Çünkü başka oyuncularımız için büyük bir tehlike arz ediyor. Yani mesela eşya alma hilesi. Onları asla kabul etmiyoruz. Şimdi Çağatay.
Haksızlık oluyor. Yani arkadaşlar.
Ha, haksızlık oluyor yani. Bir, bir de sunucuya hani zarar vermeyin. Hani mesela biz şu an bu T N T patlamalarını falan her şeyi yani ateş yayılımını kapadık ama siz yine de hani hile olmasanız da başka binalara falan yine de zarar vermeyin bilerek. Çünkü bu da sizin yasaklanma sebeplerinizden biri olabilir. Söyleyeyim yani. Baştan ben anlatayım olayı. Zaten bir tane sunucumuz o yüzden çöp olmuştu. Bir tane aptal bir hacker yüzünden. Ondan dolayı bu sunucuda hack yapmanız pek önerilmiyor. Yaparsanız artık ben bu işi yasal yola da dökebilirim. Hani o kadar artık sert bu sunucuda.
Evet arkadaşlar.
Tamamdır.
Herhalde anlamışsınızdır. Şimdiden çok teşekkür ederim beğeniler ve yorumlar için. Ee, Nonolive'da Arel'in e, takip edip canlı yayınlara bakarsanız zaten görürsünüz sunucuyu da. Ee, hoşça kalın. Bay bay.